Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün pazartesi günü bir 50 30 20 kuralından bahseden bir video çekmiştim. Onun aslında devamı niteliğinde bir video olacak. Bunu şu şekilde anlatayım. Yani gelirlerimizi ve giderlerimizi orada göstermiştik. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Arkasından bunu izlerseniz çok daha yararlı olacaktır. Bugün de giderlerimizin ortalamasını nasıl alacağız, nasıl göreceğiz? Bence bu yine yararlı olacaktır. Yani mesela evimizin elektriğini ödüyoruz. İşte bu ay bu kadar ödedik, diğer ay bu kadar ödedik. İşte 2 ayda ortalama ne kadar ödedik? Sonra 3. ayı ödedik. 3 ayda ortalama ne kadar ödedik? Daha sonra yıllık ne kadar ödedik? Yıllık ortalama ne kadar ödedik? İşte elektriğimizi, suyumuzu vesaire bütün masraflarımızın hem toplam ödemelerini hem bir yılda bize ne kadar masraf olduğunu, bir de bunların aylık ortalamalarını görebileceğimiz bir Excel formatında bunu görme şansımız olacak. Yararlı olacağını düşünüyorum. Ben çok uzun zamandır <laughs> kullanıyorum. Artık biraz anlamışsınızdır. Biraz ne diyeyim, düzenli, sistemli ve titiz davranıyorum bu konuda. Çünkü gelirimizi ve giderlerimizi kontrol etmemiz bizim aynı zamanda işte nasıl tasarruf ediyoruz, etmeli miyiz? Bunları aslında bize gösteriyor. Ya bunların yararlarını gösteriyor bence. Çünkü öyle zamanlardan geçiyoruz. Ve nasıl diyeyim, aslında bana biraz oyun gibi de geliyor. Ve bunları gördüğüm için de mutlu oluyorum. Yani neyin ne olduğunu en azından orada görüyorum. Nereye ne kadar vermişim. Mesela bir önceki yıl ne kadarmış, şimdi ne kadar. İşte hep bir enflasyon tartışması var ya, işte TÜİK'in açıkladığı veriler inandırıcı değil, ENAG acaba doğru mu? Bu şekilde aslında kendi enflasyonunuzu da görüyorsunuz. Yani enflasyonun ne kadar olduğunu da orada net bir şekilde görüyorsunuz. Yani elektriğe atıyorum aylık ortalama 3000 lira örnek veriyorum ödüyorsanız bu sene Yani 6.000 lira ödüyorsunuz, <laughs> işte %100 enflasyon vardır ya da işte 4.500 lira ödüyorsunuz, %50 enflasyon vardır gibi. Orada en azından bunları görebiliyorsunuz. Ya da işte market alışverişlerinizle ilgili, hatta bununla da ilgili video yapacağım. Yani öyle bakalım tabloya geçelim. Orada biraz daha güzel açıklanacaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdi hemen paylaşımı yapayım. <clears throat> Onun üzerinden, evet, üzerinden konuşalım arkadaşlar. Kendimi de buradan kaldırmak istiyorum ama <laughs> kaldıramadım. Şöyle mi yapsak? Evet. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu gördüğünüz gibi 2025. Ben bunları yıllardır bu şekilde tutuyorum. Bu 2025 yılı için hepsi tamamıyla örnektir. Burada mesela X işte tarih yazmışım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, işte burada ay isimleri, burada aylık toplam ve burada aylık ortalama yazmışız arkadaşlar. Mesela X TV platformu demişim ev için. Ocak'ta örnek veriyorum 230 lira, Şubat 230, 30, 230, işte Ağustos'ta zam gelmiş 300, 300, 300 vesaire. Toplam 3110 lira burada aylık toplam ödeme yapmışız. Evet, toplam. Hepsinin toplamı 12 aylık. Burada da yani bunların hepsini topluyoruz. Excel'de bunu biliyorsunuz işte. Hepsini buraya topluyoruz. B3, N3, B3, şurada B3 L, N3 yani şu M3 şuraya kadar toplamışım. Siyah da almışım ama çok önemli. Toplamı bu. Sonra buraya gelip aylık ortalama demişim. Yani 3 O3, bilmeyenler için söylüyorum. O3 <clears throat> bölü 12. Yani şurayı O3'ü 12'ye bölüyor. Yani bunu mesela biraz sonra göstereceğim. İşte bir ay, 2 aysa 2'ye bölüyor. 3 aysa 3'e bölüyor. Yani ortalamasını alıyor. Bu X TV platformu aylık toplam 3110 liraymış. Aylık ortalama olarak da 259 lira ödemişiz. Bunu burada görebiliyoruz. Aynı şekilde su için, işte internet için, cep telefonları için vesaire. Şimdi 2026 Ocağa gelelim. Burada kendimiz örnek oluşturalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapalım. Mesela siz tabii ki her ay burada ödemelerinizi, bu arada işte pazartesi günkü videomda 50-30-20 kuralından bahsetmiştim. Buraya zaten bu X TV platformu Ocak ayı için örneğin ne kadar ödediniz, işte su için ne kadar ödediniz, internet için ne kadar ödediniz, cep telefonu vesaire, bunları zaten buraya yazıyorsunuz. Bu da bu giderlerin ortalaması işine yarıyor. Burada ben şöyle yapıyorum mesela. Bunları <clears throat> buraya yazdıktan sonra kopyalıyorum. Direkt buraya yapıştırıyorum. <clears throat> Ama <clears throat> şu anda biz onu birlikte yapalım. Şimdi XTB platformuna ayda 300 lira ödeyelim mesela. 500 lira ödeyelim. 300 liraya bir şey kaldı mı bilmiyorum. Neyse, su ödememiz ne olsun? 700 lira olsun. İkinci bir tane daha XTB platformumuz var. Yoksa siz buradan onu çıkartacaksınız arkadaşlar. Çok önemli değil. Bunlar sadece örnek. Oraya da <clears throat> 400 lira ödeyelim. İnternete 500 lira ödeyelim. Cep telefonları sizin ve eşinizin varsa ya da eşinizin çocuğunun hepsini buraya yazabilirsiniz. Ya da bekarsanız cep telefonu yazıp buraya yazabilirsiniz. Buraya da 1000 lira diyelim. İki tane telefon diyelim. Evet. Elektrik ne diyelim? 3000 lira da elektrik diyelim. 2000 lira diyelim elektrik. Doğalgaz varsa doğalgaz da eklersiniz arkadaşlar buraya. Ben <clears throat> Marmaris'te yaşadığım için burada <clears throat> doğalgaz yok.
Onun için buraya ben onu eklememişim. Evet. Ev, market, pazar, alışveriş. Komple 7.000 lira mesela. <clears throat> Evet. Arabanız var. Yoksa bir şey yazmadık. Yoksa sıfır yazıp geçin. Tamir, bakım, ceza, trafik cezası, motor taşıtlar vergisi, mazot, benzin vesaire. Buraya da aylık ne ise o. Zaten kopyalayıp yapıştırdık ya. Onların hepsi burada <coughs> yer alacak. Ne diyelim buraya da? 5000 diyelim. Okul masrafları diyelim. Aylık o ay ne verdiniz mesela? 2000 lira verdiniz. Yazalım. Ekstra ihtiyaçlar. İşte biliyorsunuz bir önceki videoda da bahsetmiştim. Ivır zıvır bir şeyler mutlaka çıkar ya. Ya <clears throat> buzdolabı bozulur, ya televizyon bozulur, ya işte evin bir yerine bir tadilat yaparsınız vesaire. Burada aylık Ocak ayında size ne çıktı? 2000 lira bir masraf çıktı. Evet, dışarıda yediniz, içtiniz vesaire. 3000 lira da oraya harcadınız. Kişisel giyim harcamaları, hediye vesaire. Bunlardan da eksik kalmadınız. Birilerine bir şeyler <clears throat> verdiniz, ettiniz. 3000 lira da buraya yazalım mesela. 27.100 lira Ocak ayı ihtiyaçlar ve istekler toplamınız oldu. Evet. <clears throat> Bunları yazdıktan sonra görüyorsunuz buraya aylık toplam şu anda sadece Ocak ödediğimiz için zaten 500, burada da 500, burada da 500 aynı. Hatta burada da 500. Neden? Daha bir aylık çünkü. Hepsini buraya otomatik olarak yazdı. Aylık toplamı da buraya yazdı. Aylık <coughs> ortalamalarda <coughs> şu anda burada yazılı. Evet. <coughs> Şimdi buraya geliyoruz. Şubat'a geldik. Evet, yine buraya yazdık. Suyu yazdık. Bu sefer biraz düşük geldi. Niyeyse. Burası aynı, değişmedi bir zam. İnternete yine aynı ödediniz. Telefonlara yine aynı ödediniz. Elektrik bu sefer biraz daha havalar soğudu Şubat'ta. <clears throat> 3000 lira ödedik bu sefer. Market alışveriş bilmem ne. İşte misafirlerimiz geldi vesaire falan. Biraz daha fazla alışveriş yaptık. Araba tamir masraf biraz daha az ödedik. Okul masrafları 2500 olsun bu sefer. Ekstra ihtiyaçlar Biraz daha bir şeyler çıktı. 3000 ödedik. Dışarıda yeme içme. Hadi bunu yine aynı yapalım. Evet. <clears throat> Bu sefer de 29.550 Şubat ayı. Peki Ocak'la Şubat ayı toplamında burada görüyoruz. <clears throat> Şimdi buraya <clears throat> O 19, yani O değil mi? 19, evet. Bölü 2 yapıyoruz arkadaşlar. 2. Yani 2'ye bölsün diyoruz. Ortalamasını alsın diyoruz. Ve bunu böyle artıyla tutup aşağı doğru çekiyoruz. Ve şimdi 2 aylık ortalamayı aldı. Şuradan örnekle gidelim. XTV platformuna Ocak ayında 500, Şubat ayında 500 ödemiştik. Toplamda 1000 lira ödedik. Aylık ortalaması da 500 lira. 1000 bölü 2 500 değil mi? İşte burada ev, su toplam 1350 ödemişiz. Ortalaması 675. XTV platformuna 800 lira toplam ödemişiz. Ortalaması 400. İnternete 1000 lira ödemişiz. 500, 2000 lira ödemişiz. 1000 gibi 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 gibi. Burada bütün ayları doldurduktan sonra üst tarafa geleyim tekrar. İşte aynı 2026'da 25 gibi böyle bölünecek. Diyeceksiniz ki siz Ocak ayında ben toplam 24.000 ödemişim. Şubat'ta 25.000 ödemişim. Mart'ta 28.000 ödemişim. Toplam ihtiyaçlar ve istekler toplamı bunlar. <clears throat> Giderlerimiz yani. <clears throat> Nisan'da 23.000, Mayıs'ta 28.000 vesaire. İşte bakın Temmuz'da biraz daha artmış, Ağustos'ta düşmüş vesaire. Toplamda aylık, toplamda yıl, yani bütün aylarda ayların toplamı 462.000 lira bir ödeme yapmışız. Bir masraflarımız olmuş. Bunların da aylık ortalamaları buymuş arkadaşlar. Tüm yıl boyunca. Yani tüm yılın toplamını da burada görebiliyorsunuz. Tüm yılda ortalamalarını da görebiliyorsunuz. Yani burada bu ne faydası olabilir? Mesela <clears throat> su. 2025 yılında 745 lira ortalama aylık su gideriniz varmış. Ortalama. Bunu burada görebiliyorsunuz. Sonra daha sonra 2026'yı da doldurduktan sonra mesela şimdiden 675'miş. 745'ten 675'e inmiş. Ama tüm yıla bunu vurduğunuzda bakalım ne gelecek. Bunu yıl yıl görebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar artmış, ne olmuş, ne bitmiş. Bence yararlı bir düzenleme, sistemli ve kontrollü bir şekilde gitmeniz için neyin ne olduğunu, nereye ne kadar ödeme yaptığınızı görmeniz adına yararlı olacağını düşündüğüm bu Excel tablosunu sizlerle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Onları tek tek değerlendiriyorum. <clears throat> Eğer beğendiyseniz tabii ki beğen tuşuna basmanız çok değerli. Yorumlarınız çok değerli. O yorumlarınızın devamında bu tip videolar çekmeye devam edeceğim. Perşembe, çarşamba ya da perşembe günü onu aslında RSI videosu çekmek istiyorum tekrar. Sizler hangi gün istersiniz bunu? Hangi günün olmasını istersiniz? Yani ben perşembe akşamı çekip cuma günü yayınlasam daha iyi olur gibi düşünüyorum. Çünkü en azından önümüzdeki haftaya bir hazırlık gibi olur. Ya da hafta içi isterseniz hafta içi çekebilirim ya da hafta başı. Yani bu konuyla ilgili istekleriniz ya da önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Türkiye'nin veya Avrupa'nın neresindeyseniz buradan Marmaris'ten oraya selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.